Ortaam bu kızla evlensen lan.
Niye öyle orospu çocuğu ne?
Bak kötü bir şey demedim. Mutluluğunu istedim. Yine kü yine hakaret dedim.
Abi ya?
Yine küfür dedim.
Hayır,
Gayet güzel.
Abi bir şey mi dedik abi?
kötü bir şey, Samet.
Bununla ne olur ki dedim yani mutlu bir yuva kursan.
Benim aklıma çok kötü şeyler geldi hemen.
Niye bu kadar?
Ben, şey, ben Hype'ın arkadaşıyım.
Geldi, nereden bulduysa bulmuşum bir yerden. Hasan, Mami sikerim senin belanı.
Oğlum hayatımı bu işe sorguluyor. İleride büyük bir zengin
Bunu izledim ya.
İleride çok güzel arabalarım olacak.
Anamı siksinler.
Ne alaka lan şimdi o?
Ananı siktim senin orospu çocuğu.
Allah'tan fake minik yapmış çocuk.
T D D G. Anlayın şunu Reddit'ten sikerim anasını ha şimdi.
Tamam dur sakin ol. Banlayalım abi banlayalım.
Dedim de.
Selamun aleyküm.
Bitcoin'ini ya. Anasını avradını sikeyim Bitcoin.
Oğlum bir dakika durun artık. Ne oluyor yine ya?
Bak ne
Ben de gelirken bir selam ver amına koyduğum ya.
Yani koskoca ülke hep topu beş yüz Bitcoin mi alabilir?
Koskoca ülkesi amına koyayım. Sefaköy kadar ülke ya.
Bitcoin'le ne alacaksın ki?
Babayı.
Dayıyla Samet bir ülkesine gitmedi ne ya?
Pa Paki, Paki mi lan bunlar amına koyayım normal.
Şunlar da bir ülkesine dönmedi.
Allah aşkına bir şey söyleyeceğim Samet. Şu kıza on üzerinden bir puan verir misin sağdakine?
Sağdaki on buçuk. <laughs> Niye geçen gün diyordun Swinger Partisi eskort tuttum gittim diye.
Kovdular kanka, anladılar, kovdular beni. <laughs> Söyleyeceğim Nesrin. Komple dişleri buraya alın, dudağa indirin, alt, alt dişler kalsın.
Ya sen benim doktorum, niye gülüyorsun ya sen?
Sefalet çeken yoksul. S.
S mi? Samet. S ne ya? Dur bakayım.
Sefil. Amına kodum ne Samet?
Sefil.
Kişilik belirgin özellik. Şey. Samet diyor.
Kişilik.
Kanka bak şöyle söyleyeyim. Bak sen bana bir bırak ya. Sen bana bir bırak.
Elimizde imkan var. Stüdyo var abi artık, öyle düşünelim.
Şimdi, Samet sen bahçıvan oluyor mu olmuyor mu onu söyle.
Ben bahçıvan olmayayım. En son bahçıvanı sikiyorlar ya.
En son hep uşağı sikiyor.
Kanka bahçıvana ben bir dakika.
Tamam olurum, Ben bahçıvan olurum.
Dur bir dakika, bahçıvana bakıyorum. Bir saniye.
Samet sen de bana mı yürüyorsun, ben anlamadım ki.
Bahçıvan. Samet'in düğününde de öyle bir içeceğim ki. Bak düğünün anasını sikene kadar içeceğim yani ve her yere dağıtacağım. Bak onu söyleyeyim sana Samet. Gerçekten arıza olacağım yani o düğünde. Emin ol. Öyle söyleyeyim sana.
E, önce ben evet. Sonra sen ne bok yiyeceksin kanka kendi düğününde. Bende Luna yoktu. Alanın amına koyayım mal var.
Abi alana niye sövüyor adamların
Oğlum alana niye sövüyorsun? Zaten alan adam zaten yaralı amına koyayım şu anda ya Samet.
Bir darbede ben vurayım amına koyayım.
Oturmaca.
Kemal hoş geldin. Geldim abone oldum okumadım. Piç Kemal.
Samet'im. Okumadın ne ya?
Doğum günün kutlu olsun bu arada Kemal, hoş geldin.
Göremedim ha.
Enes hoş geldin.
Teşekkür ederim sana. Bak Samet, gördün mü insanlar nasıl karşılıyor ilk geldiğinde? Doğum günüm ben yirmi yedi yaşına girmişim.
Kemal Piç
Piç Kemal, Kemal diyor, okumadın diyor.
Güzel.
Gömmemiş mi?
Yok yok.
Çağrı ortağıma sorar mısın pazartesi içmek günah mı? <laughs> Ama cumadan beri uykusuzsan yani hiç uyumadıysan en son cuma günü uyandıysan. <laughs> Senin için hala cuma ya o gün. O zaman günah. Ama ne bileyim.
Oğlum Senin salak orospu çocuklarına günah yok. Deliye bir şey olmuyor.
Oğlum dur, hanımefendi yazdı. Sirius Esma yazdı. Kafası biraz iyi. Biraz idare edelim kanka lütfen.
Esma mı yazmış? Pardon Esma.
Pozitif ayrımcılık.
Salak orospu çocuklarından bak Pardon Esma'cıma döndü.
Tabii ya.
<laughs> Annem yazdı mesaja bak. O bizim oğlan neler yapmış.
Ciddi misin?
Annem mi yazdı cidden?
Allah çarpsın. Ne oldu anne?
Abla bak ben senden çok özür diliyorum. Vallahi kaç aydır ziyaretinize gelemiyorum sırf bu.
Bana geldi.
İmana geldi ya.
Madem izliyor ben özür dileyim kanka bak. Bu piçin küfürleri yüzünden ben de küfür ediyorum falan ziyarete gelemiyorum.
Oğlum iki dakika nasıl imana geldin sen, manyak mısın? Tam bir şey
Ya bu yayında ananı sikeyim ya.
Kaç aydır bunun ailesinin yüzünü göremiyorum. Küfür konuyor diye burada.
Ya siktir git Samet, ya.
Samet abi tam
Ahmet amca ee...
Öyle değil anne falan de ya.
An babamı anne mi desin amına koydum malı.
Ya bak Allah'ım ya.
Bak işte durduk yere geriliyorum ben kanka.
Kanka.
Çete Medusa yazıyorsun.
Oğlum yazmayın lan, yazmayın.
Arkadaşlar rica ediyorum Medusa yazmayın.
Alayını banla ananı sikerim senin Medusa.
Ciddi bir mevzu.
Orospu çünkü babama mesaj gönderiyoruz buradan. Niye Medusa yazıyorsun? Ben ananı sikeyim ben.
Altıma işeyeceğim şimdi.
YouTube ne amına koyayım?
Ananın amına işe. Ne, ne diyeyim babama? Ben ne diyeyim babama?
Yeter yeter artık.
Hayır, babama ne diyeyim ben amına koyayım yani bu platform ben babama nasıl açıklayayım amına koyayım, adam bildiğin Y kuşağı amına koyayım ya, hangi kuşak oldu amına koyayım ya.
A, A kuşağı Samet, A kuşağı.
Baba baba kara kuşak, kara kuşak, kahverengi kuşak.
Kara kuşak amına koyayım adam, ben bu adama ne açıklayayım ya. Ahmet amca kalp atın, sadece Ahmet amca kalp atın yani.
Hacı Ahmet yazıyorlar, olur mu kanka?
Hacı Ahmet de olur. Hacı olmadı ama olur herhalde bir gün.
Ahmet Ahmet mi Ahmet mi?
Ebenin amı Ahmet. Anlamadım ya. Ahmet'in nesi farklı gelmiş? Ahmet'in nasıl farklı gelmiş? Ahmet ya amına.
Bunları zorluyorum.
Adama bir açıklama yapamıyorsun, anladın mı?
Yok yapamazsın kanka, doğru, ben de yapamıyorum.
Adam diyor ki yani böyle, böyle makara mı olur? Ana e, küfürlü havada uçuyor. Sen ananı sikeyim oğlum, neye gülüyorsun orospu çocuğu?
Koptum ananı sikeyim, koptum, dayanamadım ya. Böyle makara Böyle makara mı olur ananı sikeyim diyor. Ee, en kısa zamanda da Ahmet amcamın elini öpmeye de geleceğim bu arada Samet. Bilgin
Tamam kes, on numara ananı sikeyim, on numara bitti. Ananı sikeyim burada bittim işte. Orospu çocuğu burada bittim ya.
Ben attım ben attım. Onda onluk halini attım.
O, Hasan onun sonunu kes, sonunu kes.
Attım Samet abi sana bak.
Tamam benim küfürleri kes.
Çıldırdım ananı sikeyim bak var ya, diyaframı patladı ananı sikeyim.
Amına koyayım Mert, Mert Bey bir kere dedi kanka koltuk vereceğim diye, bak o gün bugündür bir tane koltuk verecek ya.
Oğlum, o gün o da alkollüydü, sen de alkollüydün
ya sen, amına koyayım, sen alkol alınca niye Mert'e sarıyorsun kanka? Bir tur adamı sal amına koyayım ya.
Bana koltuk sözü verdi amına koyayım.
ya Koltuğu siktirin. Siktireceksin şimdi koltuğunu.
Bu ne oğlum?
Bundan gönderelim kanka. Bundan gönderdim bir tane.
E benim amından gönder ya.
Ananı sikeyim.
Çok tatlı lan.
Bu ama bak. Bu bak arabalı arabalı bu arabalı. Sesleniyorum. Niye olmuyor diyor ya? Yakma bizim sponsorluğumuzu bak, sikerim senin belanı ha. Düzgün konuş bu saatten sonra. Nasıl olmaz?
<laughs> Diye sponsor mu oldu?
Olabilir.
Olur, ben bir deneyeyim amına koyayım. Zio ver lan.
Ya oğlum bak sikeceğim belanı.
Ver lan ne ya?
Ya kanka gözünü seveyim ya.
Ortağım önce ben deniyorum ya senin alacağın şeyleri ben de bana denetmiyor mu orospu çocuğu?
Ya kanka vallahi ekmeğimize kan doğurdum. Bu kanal kaç ay senelerdir sponsor gelmiyor kanala. Gözünü seveyim yapmayın ya.
E gelmez amına koydum, nerede bir şey varsa bana denetiyor.
Gelmez Sövmedin marka kalmadı sizin kanalda amını sikim ya.
çünkü.
Ya bir tane marka kalmadı sövmedin amına koyayım ya.
E Bir tane bir şey kalmadı. Orospu çocuğu on tane kulaklık aldırdın bana.
Baksana Çağrı, bir lira.
Ne olacak ya? Bak sen gelmiş sana bunu gönder lan.
Ananı sikeyim. Behlül hoş geldin Behlül. Fox sen gibi bana bir tane koltuk versene.
Ya siktir. <laughs> Ya siktir git Samet ya. <laughs> Orospu sen influencer mısın?
Değil miyim amına koydum ya.
Yok diyor. Hani o zaman yayın...
Olmama ne gerek var?
Yayın...
Sadece influencerlara mı veriyorlar bunu amına koyayım?
<laughs> Ya evet amına koyayım evet.
E tamam ben de reklamını yapacağım. Senin kanalda reklamını yapacağım ben de.
Bana niye vermiyor o zaman, sana veriyor? <laughs> Mantıken.
<laughs> Sen, senin çok var alacağın yer. <laughs> Benim bir tek Mert Bey var amına koyayım.
Logonu koymuşlar. Logonu koymuşlar.
Bakayım.
Çok
Orospu çocuğu bari yapıyorsun doğru düzgün yapsana şunu yani. Siyah sileceksin ya sadece. Ana sayfaya gir ya.
Kanka bir şey söyleme Allah aşkına, Zio'ya ait bir şey söylemezsen ben bu işi ayarlarım.
Demiyorum ya, Oğlum, Allah, oğlum ben kanka hayır C E O'yu bak kanka sen söylemeden ben takip ediyormuşum.
Ama ama çok zorlaştırıyorsun işleri bak söyleyeyim yani.
Seviyorum demek ki bunları.
<laughs> Bak bak yalan. Senin ben amını sikeyim ya. Nasıl bir orospu çocuğusun sen?
Bak beni zorlama, anasını sikim yakarım sponsorluğunu.
<laughs> Bak nasıl oynuyor piç kurusu, görüyor musun? Seviyorum demek ki. <laughs> Bak.
Aynen bu çok iyi kanka bu.
Bak tam size ortam bu sensin yani, bunu ayrıca.
Delikanlı.
Hatta inanmayan olursa böyle durursun. <laughs> Böyle durursun.
Ama
Bakın bu benim dersim, böyle durursun kanka.
eğerim kafamı sağa eğerim. Görünür.
Aynen, buna inanmayanlar olursa aynı pozu vermen çok zor değil zaten senin. <laughs>